Herkese selamlar. YouTube'da da canlı yayındayız. Şu an sesimiz var. Sesin titreşimini, enerjisini alıyorum. Şükürler olsun. Instagram'da da yayındayız. Bugün enerjisi çok yüksek, güçlü bir yayın olacak. Mobil uygulamalarınızı indiriyorsunuz. Hey Sen Bir Mucizesinleri indiriyorsunuz. Ve ondan sonra şöyle bir ana sayfa gelecek. Bu ana sayfada bizim olmazsa olmazlarımız, şükürlerim, niyetlerim, vizyon panolarım bölüm var. Direkt ana sayfaya tutturduk. Yeni bir geliştirme yaptırdık. Çünkü diyoruz ki canlar, şu an yaşamımızda açığa çıkan her şey ama her şey bir şekilde bizim niyetlerimizin sonucudur ve niyet her şeydir diyoruz. Şimdi böyle deyince pozitif ve olumlu olan şeyleri hemen kabul edersiniz. Dersiniz ki evet, ben işte zayıflamaya niyet etmiştim, bolluk berekete niyet etmiştim, ruh eşliğine niyet etmiştim, mucizevi ilişkiye niyet etmiştim ve bu niyetlerimin sonucunda bir şeyler açığa çıkmıştı dersiniz. Ama olumsuz olanları da mı ben niyet ettim? Ne kadar saçma diyebilirsiniz. Tabii bu işe uyanmış olan ne kadar saçma demez de. Şimdi bunu da niye diyoruz biz? Evet, olumsuz olanlar da sizin niyetlerinizin sonucu ama o niyetlerin farkında değiliz. Bilinçaltı deniyor işte buraya. Günaydın. Uyandırayım. yüzde doksan beşi yaşamımızın, biliyorsunuz kitapta Hey Sen Bir Mucizesi'nde çok ayrıntılı anlattık. Bilinçaltı yönetiyor. Bilinçaltımızdaki niyetlerimizin sonuçlarını yaşıyoruz. Kodlamalarımızın sonuçlarını yaşıyoruz. O yüzden biz de bu kodları değiştirdikçe zaten yaşam değişiyor dedik. Bir sürü değiştirme tekniklerini hem videolarımızda hem eğitimlerimizde hem kitabımızda her yerde uyguluyoruz. Biz ama şimdi şu an gündemimiz o değil. Şu an gündem şu. Diyoruz ki arka planda bizim niyetlerimiz çalışsın. Niyetler koyalım, niyetleri ekelim. O yüzden sizden ne istiyorum? Hey Sen Bir Mucizesini indirin ve ana sayfada hemen şükürlerim, niyetlerim, vizyon panom bölümü var. Bunlar bizim bel kemiğimiz, ana temel çalışmalarımız. Buraları dolduracaksınız. YouTube'a videomuz yüklenecek canlı yayınlar bölümüne. Oradan da izleyebilirsiniz. Daha sonra izleyerek de yapabilirsiniz ama şimdi açın enerjiyi, Hey Sen Bir Mucizesini indirin ve ondan sonra direkt standart üye ücretsiz oluyorsunuz zaten. Sonrasında premium üyeliği de çok uygun bir fiyata biliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Sürekli bizden videolu bildirimleri almak için. Olduğunuzda şükürlerim, niyetlerim, vizyon panomuza gireceksiniz. Bu niyetleri doldurun. Açtığınızda niyetlerime basıyorum ben de şimdi. Size bir panel gelecek. Renk renk yaptık. Tamam mı? Renklerin de enerjisini kullanalım dedik. Orada istediğiniz renklerde bir sürü niyetler ekleyin. Şimdi benimkinde bir sürü niyetler var. Bu oğlanınki, Rüzgar'ınki, çaldım telefonunu. Onunkinin üzerinden size şöyle göstereyim. Buraya niyetler ekleyeceksiniz. Niyetleri ekliyorken nasıl ekleyeceksiniz? İşte zayıflama, orada örnek niyetler de koymuşum. Bugün hediyeler nelerdir demişim. Mucizeme açılmaya niyet ediyorum demişim. Hafif ve fit bir bedene niyet ediyorum demişim size örnek olsun diye. Daha sağlıklı olmam için neler mümkün? Yani daha sağlıklı olmaya niyet ediyorum da olur. Daha sağlıklı olmam için neler mümkün de olur. Şimdi sizden neyi istiyorum? Bu buraları doldurun.
Tamam, doldurun da doldurun. Bunların sınırı yok. Tamam mı? Doldurun zayıflamaya, bolluk berekete, hafif fit bedene, ruh eşine, daha güzel bir ilişkiye edin de edin, edin de edin. Nasıl mı olacak? Nasıllar yaradanın işi, nasıllar sistemin işi. Bunlar arka planda çalışsın canlar. Bu niyetleri ekiyoruz biz. Yani niyet ediyorum da diyebilirsiniz. Bunun için neler mümkün de diyebilirsiniz. Ekiyoruz, bırakıyoruz, ekiyoruz, bırakıyoruz. Bunlar arka planda çalışacak. Bilinçaltı bunların yaratılması için çalışacak. Evrende sonsuz olasılıklar çalışacak. iPhone değil, hem iPhone'da hem de Android'de indirebilirsiniz. İki tarafta Hey Sen Bir Mucizesin. Play Store'da da var, App Store'da da var. Şükürler olsun artık birçok şeyi çözdük. Daha rahat işletiyoruz mobil uygulamamızı ve tıkır tıkır işliyor. Düzenli olarak bildirimlerle ve içeriklerle bir aradayız. Ondan sonra niyetleri böyle yağdırın. Tamam mı? Yağdırın da yağdırın. Nasılına karışmayın. Nasıllar yaradanın işi diyoruz. Nasıllar sistemin işi diyoruz. Hani şey hikayesi gibi düşün. Bir fıkra var işte, ya sen bir piyango bileti bile almadın ki diyor ya işte. Yani sen bir aç bakalım enerjiyi. Sen bir olasılıklara kendini aç. Arka planda çalışsın. Tamam mı? Niyetlerim bölümü. Burayı dolduruyorsunuz. Bu ana sayfa dediğim gibi ortada niyetlerim var. Yağdırın da yağdırın. Ara ara güncelleyin. Ara ara bir şeyler oldukça zaten güncelleyeceksiniz ve bazı şeylerin sadece niyet ederek bile olduğunu göreceksiniz. Üzerine hiçbir çalışma yapmadan sadece niyet ederek bile. Benim bir mucize kampımda bir akşam niyetleri koyuyoruz. Katılımcı B M W X beş diyor. Ertesi gün eşi ona hediye alıyor. Hediye olarak B M W X beş alıyor. Ya şimdi diyeceksiniz ki hocam denk gelmiş, olmuş, bu olmuş. E tamam da niye o zaman oldu? Niye o gün denk geldi? İşte yeni bir eve niyet edip ve bir sürü zamandır, uzun zamandır niyet edip olmayıp o niyetini koyduktan sonra, o çalışmayı yaptıktan sonra yaratım açığa çıkan da var. Bir sürü şey var. Ya siz bir edin. Siz bir enerjiyi açın. Tamam mı? Arka planda çalışsın. Benim sürekli yıllardır mobil uygulamamda da telefonumda da hep niyetlerim, şükürlerim, vizyon panolarım hep var. İlk kısım bu. Tamam, nasıl olacak demeden nasıllar yaradan işi. E peki biz hiçbir şey yapmayacağız mı? Ne demiştik? Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızda yaratımın sırrını çok ayrıntılı bir şekilde size vermiştik. Ben bunun olacağını biliyorum demiştik. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıllar yaradan işi, nasıllar sistemin işi. Ama olması için bana hafif gelen ve katkı olacağına inandığım şeyleri yapmayı seçiyorum. Yani enerjiyi takip ediyorum ve bırakıyorum. Enerjisinde olacağız. Siz bir yapın bakalım. Bunlar arka planda çalışsın. İkinci kısım yine burada ana sayfada koyduğumuz şükürlerim. Ee, ne diyoruz? Şu anın şüküründe ve teşekküründe miyiz ki bundan sonra yaşamımıza girecek olanların değerini bilebilelim. Bir bakın lütfen, şu an şükredeceğimiz o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey var ki.
Sağlığımız var, bedenimiz var, yiyebilmemiz, içebilmemiz, barınabilmemiz, güvende olmamız, ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz, bir sürü şey var, imkanlarımız, değil mi? Peki biz şu an bunların değerini bilmiyorken demin koyacağımız, hani koyun dediğimiz ve söylediğimiz niyetler gerçekleşse ne olacak? Şu an elimizdekilerin değerini bilmiyorken onlar gerçekleşse ne olacak? Yine onların da değerini bilemeyeceğiz. Yine sürekli bir yokluk bilincinden o da olsun, bu da olsun, şu da olsun diyeceğiz. Ve yoklukla, egoyla mutsuz olacağız. Evet, yeni hedefler hep olacak, yeni hayaller hep olacak ama şimdinin teşekküründe ve şüküründe olarak bunları yapmamız lazım. Şimdinin teşekküründe ve şüküründe olmadan zaten ilerlersek o hedefler hayatımıza girse de, hayaller gerçekleşse de yine onların tadını çıkaramayacağız. Hep yoklukta olacağız. O yüzden burada şükürlerim listeniz var. Tamam mı? Açacaksınız şükürlerim bölümünü, aynı şekilde yağdıracaksınız buraya. Sağlığımız için, bedenimiz için, tüm hayatımız için şükürlerimizi yapacağız da yapacağız. Arama geldi, hemen şunu bir halledelim. Neler mümkün? Şöyle bir saniye. Kolaylıkla yapabilmemiz için. Şu an sesim devam ediyor mu Instagram'da? Bir teyit edelim sizinle. Bir bakalım. Geldi mi? Düzeldi mi? Sesimiz düzelmedi mi? Şu Wi-Fi'yi bir şuradan bir kapatalım. Tekrar bir şey yapalım. Sesle ilgili tekrar bir teyit edin. YouTube'da okeyiz. YouTube'da bir sıkıntı yok değil mi? Sesimizle ilgili. YouTube devam ediyor. Dileyen tamam, hemen Instagram'ı kapatıp tekrar açıyorum. Hiç zorlamaya gerek yok. Şuradan kolaylıkla açabilmem için neler mümkün diyorum. Tamam, tekrar açtık Instagram'da. Tamam, YouTube'da zaten aynen devam ediyoruz. Instagram'da da yeniden canlı yayına girdik. Tekrar hoş geliyorsunuz Instagram'da da. Şimdi bir taraftan da ne yapacağız? Dedik ki canlar, yeniden yayındayız aynen. Şükürlerinizi dolduracaksınız. Yine burada ana sayfada göreceğiniz bu bölüm. Ortada bakın, özellikle rahatlıkla uygulayın, unutmayın, hatırlayın diye koydurdum. Şükürlerim, niyetlerim, vizyon pano. Tamam mı? Hey Sen Bir Mucizesin mobilimizde. Ekip tekrar bir başa tutturur musunuz? Gönderin, başa bir tutturalım. Mobil uygulamamızın linkini Play Store'dan da App Store'dan da indirebilirsiniz. Yağdırın da yağdırın. Tamam mı? Arka planda böyle şükürleri de yağdırıyorsunuz. Bir neydi? Niyetlerimi dolduruyorsunuz. Nasıl olacak demeden nasıllar yaradan işi, nasıllar sistemin işi akışına bırakıyorsunuz. Önce kendinizle ilgili niyetler koyuyorsunuz. Sonra sevdiklerinizle ilgili, ülkemizle ilgili, dünyayla ilgili, evrenle ilgili niyetler koyuyorsunuz. Evet, en iyi, en yüce şekilde niyet edebilirsiniz. Yaradan hayırlısı neyse o olsun diyebilirsiniz. İçinizden nasıl akarsa. Şükürlerin bölümüne giriyorsunuz. İkinci çalışmanız yağdırıyorsunuz.
Sağlığınız için, elimizdeki imkanlar için. Şükürleri şöyle de öneriyoruz. Daha olmamış şeyleri olmuş gibi. Şimdiden o frekanstan yayın yapabilmek için e, şimdiden söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz, şükredebilirsiniz. Yani benim kitabım daha bir milyon satmadı. Şu an kırk beş bin adet oldu. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Diyebilirim ki şükürler olsun ki kitabım bir milyon sattı. Tamam gibi. Daha olmamış şeyleri de olmuş gibi. Bir de tabii ki elimizdekileri. Önce bunlar. Tamam mı? Şu an sahip olduklarımızı iki türlü de yapabilirsiniz şükürleri. Üçüncüsü de canlar yine mucize bir çalışmamız. Burada ortada göreceğiz. Vizyon panonuz. Tamam mı? Benim yıllardır vizyon panolarım var. E, lise matematik öğretmeniyken de öğrencilerime mantar panolar yaptırıyordum. Sınavı kazanmalarıyla ilgili doktorluk, mühendislik, avukatlık falan görseller kestiriyordum, biçtiriyordum. Hem bir oyun eğlence gibi düşünün. Yıllardır benim vizyon panolarımda olan, olan koyduğum her şey gerçekleşti. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Arka plana atıyorsunuz. Diyorsunuz ki Yaradan ben bunları seçtim. Tamam. Nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan işi. Seçtim yani. Peki nasıl yapacaksınız? Bakın buraya sizin için yüzlerce görsel koyduk. Vizyon panosu görselleri koyduk. Bolluk bereketle ilgili koyduk. Mucizevi ilişkiyle ilgili koyduk. Hafif fit bedenle ilgili koyduk. İş başarı, kariyerle ilgili koyduk. Koyduk da koyduk. Tamam mı? Buradan görseller seçin. Premium üye olduğunuzda kendi galerinizden de görseller ekleme yapıyorsunuz. Kendi galerinizden niye ekletiyoruz? Ee, şunu yapıyorsunuz. Ben mesela atamızın kafasının yerine bir görselde kendi kafamı koymuştum zeybek oynarken. E ben bunu yapıyorken, bu vizyon panosunu oluşturuyorken e, daha hiç oynayamıyordum. Ama daha sonra ben belli bir zaman sonra bin beş yüz kişinin karşısında çıktım, harmandalı oynadım. Öyle düşünün. Yani dans edemiyorken dans ediyormuş gibi görsel. Ondan sonra işte bolluk bereket içindeymiş gibi daha bu alanlara girerek e, girme, yani yeni girmiştim, daha profesyonel çalışmalar yapmıyordum. İşte harika bir ofisim var. Milyonlarca kişiye seminerler veriyorum. YouTube kanalımın e, bilgisinin olduğu ekran görüntüsünü almıştım. Bir abone var. O da benim. <laughs> İlk YouTube kanalını iki bin on altıda açtığımda bir abone vardı. O da bendim. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızı indiriyorsunuz. Play Store'dan veya App Store'dan. Ekip linki tekrar atın, başa tutturalım. Atmışsınız. Hemen şöyle Instagram'da başa tutturduk. Tamam. Ondan sonra bir abonem vardı. Yanına sıfır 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 doldurdum. Böyle bir milyon yaptım. İlk ama on bin yapmıştım. Doğru, on bin. Sonra yüz bin, sonra bir milyon yaptım. Şu an yüz yetmiş bini geçti. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Yani vizyon panosunun mantığı bu. Pasif yaratım aracı diyorum ben buna. Pasif ama aktif yaratım aracı. Sizin için çalışan enerjiler diyorum. Yani bir kere yapıyorsunuz, arka planda çalışıyor.
Peki ne koyacaksınız? Buradaki görsellerden de galerinizden de yararlanabilirsiniz. Hazır sizin için koyduklarımızdan da olur. Burada bakın mutluluk, kariyer, başarı, ilişki, sağlık, para, bolluk ve kendi galerinizden yüklenenler diye bir sürü klasörler yapmışız. Çok kolay kullanımı. Bu arada takıldığınız teknik konularda sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi sekiz on sekiz kırk sekiz. Özellikle premium olduğunuzda çok fazla imkanı kolaylıkla alabiliyorsunuz. Ve burada da panolarınızı da oluşturun. Arka planda çalışsın. Nasıl panoları oluşturacaksınız? Baktığınızda, gördüğünüzde size bolluğu hissettiren her türlü görsel olur. Mucizevi ilişkiyi hissettiren her türlü görsel olur. Ondan sonra sağlığı hissettiren her türlü görsel olur. Size kalmış, buradakilerde olur, galerinizden de olur. Arka plana atın. Tamam. Belirli aralıklarla ne zaman akıyorsa girin. Yapabiliyorsanız günlük, birkaç günde bir, haftada bir fark etmez. Artık akışınıza göre girin. Doldurduk da doldurduk değil mi burayı? Şükürlerinize girin. Oh, bir şükür meditasyonu yapın. Yaradan sana şükürler olsun diye. Hatta öncesinde bir T T'ye geçin. Kitapta biliyorsunuz T T'ye geçmenin yöntemi var. Açın oradan yapabilirsiniz. Bir şükürlerinizi yapın. Şöyle güzel bir şükür meditasyonu yapın. Ondan sonra açın. Çok iyi hissedeceksiniz. Hemen frekansınız yükselecek. Niyetlerinizi koyun. Şöyle ara ara niyetlerinizi tazeleyin. Okuyun. Bakın. Aa, şu gerçekleşmiş ya. Vay be. Ben bunu yapmıştım yıllar önce, aylar önce, günler önce koymuştum. Aa, bu gerçekleştirmiş. Gerçekleşmiş. Yaradan sana şükürler olsun. Yenisi. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Ondan sonra hemen geçin bakın vizyon panonuza bir girin, hayallere dalın. Olmuş gibi hissedin. Ne peki? Amacımız ne yani? Biz şimdi neyin peşindeyiz? Ne yapmaya çalışıyoruz? Amacımız canlar titreşimimizi, frekansımızı değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizler hangi frekanstan yayın yaparsak o frekansa göre kişileri ve olayları hayatımıza çekiyoruz. Titreşimimiz neyse onu çekiyoruz. Biz neysek onu çekiyoruz. Bilinçaltımızda hangi niyetler varsa onları çekiyoruz. Sürekli böyle bir yaratım var. Sürekli frekans var. Korktuğumuzu çağırıyoruz, yaşıyoruz. Niyetlerimizi çağırıyoruz, yaşıyoruz. Şükrettikçe daha çok şükredeceği çekiyoruz. Yakındıkça daha çok yakınma çekiyoruz. Her şey bizden bize dönüyor. O yüzden işte bu frekansımızın yükselmesi için bakın açtığımız yayından beri ne kadar yükseldi değil mi frekansınız? Hemen katkı oldu, enerjiniz genişledi. Lütfen ihmal etmeyin. Bu videoya denk geldiği andan itibaren şimdi YouTube'a canlı yayınlar bölümüne yüklenecek zaten. Oradan izleyebilirsiniz tekrar Recep Özer Akademi'den. Lütfen şükürlerinizi, niyetlerinizi, vizyon panolarınızı, Hey Sen Bir Mucizesin mobilinize doldurun. Hikayede de paylaşın, bizi etiketleyin. Çünkü bakın biz şöyle şeyler yaptık. Artık buradaki içeriklerinizi paylaşabiliyorsunuz. Mesela günün sorusu geliyor. Her gün videolu olarak premium'da. Günün his yüklemesi geliyor her gün videolu olarak. Ve his yüklemesinin direkt altta videoyu paylaş özelliği var. Videoyu paylaşa bastığınızda hikayeyi ekleyebiliyorsunuz. Bizi de etiketleyin, diğerlerine de katkı olsun. Vizyon panolarınızı yapın.
Ondan sonra paylaşın. Vizyon panosu paylaşma <laughs> özelliği var mı onu bilmiyorum. Şu an yeni bir sekmeye geçtik sizinle. Yeni bir level'a geçtik. Şükürlerinizi yapın, niyetlerinizi yapın. Ekran görüntüsü alıp da paylaşabilirsiniz. Fark etmez. Bizi de etiketleyin. Sen de ekle de yapacağız biz hikayeyi. Dalga dalga, dalga dalga bu enerji yayılsın. Birbirimize katkı olalım. Oldu mu? Oh, çok şükür. Boşalttım enerjiyi. Oldu, oldu, oldu. Şimdi son toparlanmaları şöyle yapıyorum. Hepimize katkı olsun bu çalışmalar. Gündemlerimiz, içeriklerimiz devam ediyor. Şu an en yakın gündemimiz Brüksel. on sekiz on dokuz Ocak'ta Brüksel'de muhteşem seminerlerle bir arada olacağız. Artık hafta sonu bizim kamp gibi olmaya başladı. Bars yapıyoruz, sarkaç yapıyoruz, facelift yapıyoruz, numeroloji yapıyoruz. Cumartesi, pazar dört eğitimle sizinle bir arada olacağız. yirmi beş yirmi altı Ocak'ta da Kavacık Park'ın Radisson'da İstanbul'da kampımız diyelim artık ve seminerlerimiz olacak. Artık sizinle yüz yüze buluşuyoruz ve aynı zamanda online'da katılabiliyorsunuz. Mesela numerolojiye ve sarkaça hem yüz yüze hem online. Şubat'ta Ankara Eskişehir'deyiz. Mart'ta da Bakü'deki kardeşlerimizin yanına geleceğiz ama onun haricinde online içeriklerimiz, çalışmalarımız her zaman devam ediyor. Teta bomba gibi devam ediyor. Artık ileri modüllerini de sürekli açıyoruz. Onun haricinde ay sonuna doğru yeni mucize kampımız da başlayacak. yirmi yedi Ocak'ta dört haftalık bu sizinle yaptığımız çalışmaları biz zaten mucize kampımızda çok daha ayrıntılı hallerini sürekli yapıyoruz. dört haftalık yolculukta online mucize dönüşüm kampında. Hepsi katkı olsun. Mobili indirin. Premium üye olun. Çok çok uygun zaten. Küllerinden doğma paketini edinin. Kitabımız, mobil uygulama ve video setlerle de hayatınız kolaylaşır. Katkı olsun. Oldu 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 canlar. Görüşmek üzere. Bay bay.